Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on yedi Ekim Ankara birinci ve ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Dün gece hatırlatma bir, daha doğrusu dün gündüz hatırlatma bir videosu attım. Akşam bari yer dibinde olacağız diye. Ee, yani sağ olsun Cemil açıklama yaptı ama eşim yediği yemekten dolayı iş yerinde bir gıda zehirlenmesi yaşadı. Şükürler olsun bir sıkıntı yok. Şu an iyi durumda. Ee, o sebepten dolayı dün yayına çıkamadım ki neredeyse yarışlarında yüzde seksenini bitirmiştim. Ee, geri kalanları da bitirdim. Ee, yayına çıkamadık. Bari buradan tarif şeyi verelim. E, tahminleri. Umarım faydası olur. Hızlı hızlı geçeceğim. dokuz koşu var ee, arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat. Ee, günün ilk ayağı bir buçukta başlayacak. Ee, bin iki yüz metre kum pistte yapılacak olan bu yarışta yani beş numaralı Deli Mesut benim alternatif bankom. Bu safkana e, özellikle gidişat bazlı baktığımda kazanması normal sonuç olacak. Birçok rakibinin e, start sorunu olması, e, yarışı önde kabullenen Deli Mesut'un gelen ataklara direnerek bu bin iki yüzlük yarışı net bir beyaz bayrak kaynağıyla kazanmasını bekliyorum. Hızlı çıkmasını bekliyorum. Ama birinci altılı ganyan nezdinde iki tane daha bankom olduğu için e, tabii bu ikinci altıya da sirayet ediyor. Yani buraya at yazalım isteyenler olursa. E, beşi tek bırakana itiraz etmem ama rakipler bence öncelikle e, Ankara kumunda da etkili olmasını bekledim. iki numara Luxor Boy, e, sonra üç numara Siyah Pençe Müslüm Çelik idaresinde. Yani start sorunu olmasa şu Ekşaşı'dan da iyi bir yarış bekliyorum ama e, Saad'ın soyu yedi numara Safkan bir türlü beklerini veremedi. Yani burada beşi tek atmıyorsanız gerçekten işin rengi çok değişiyor mu? Ben beşten çok umutluyum ama rakip yazacak olursam sıralama olarak verip iki, üç, altı, yedi, dört yani ikiden yediye kadar yazarım. Hatta biri bile yazar. Kapatmaya kadar götürürüm burayı söyleyeyim ama beşten çok çok umutluyum. Gelelim günün ikinci ayağına. Şartlı dört bir yarış iki bin metre kum pistte yapılacak olan bu yarışta. Yani beş safkan start alıyor. iki numara Pehlivan'ın burada kazanması e, normal sonuç olacak. Son yarışında çok rahat geldi Full Throttle'ın üzerine. Full Throttle'ın da o gün Full Mount'un özür dilerim. E, ilk yarışıydı uzunda. Tekrar tadizledi, kazandı ama bugün Dream of Honor ve Gökhan Babam erken hamle yaparsa Pehlivan'ın ekmeğine yağ sürerler. E, iki alternatif banko, rakip üç e, bence yeterli olacaktır arkadaşlar. Gelelim günün üçüncü ayağına. iki bin dört yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarışta iki numaralı Luka Magic'ten beyaz bayrak ayna bekliyorum. Bu safkanın kazanması benden e, benim açımdan normal sonuç olur. Küçük orta misli kurgulara bu safkan banko yazılabilir. Ence rakip üç numara Kinjal zaman zaman start ağır alan safkan düzlüğü çok etkili koşuyor. Eğer Kinjal etkisiz kalırsa ön gruba yakın takip etmesini beklediğim Müslüm Çelik'in de dört numaralı Uyanış Anadolu. İki alternatif banko üç dört ence rakipleri olacaktır. Gelelim günün Dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağına. Ee, burada özellikle baktığımda Yengiz, Karakorsan ki Karakorsan geç hamlede yaptı oluyor da ama virajla birlikte o da yürüyor. Sehar, e, Hilal zamanı e, yani ben hızlı bir yarış bekliyorum. Hızlı bir yarış beklediğim için de e, benim için burada yarışın e, mantığı şu. Bu kadar hızlı yarışta son yüz elliye kadar beklerim. Dıştan gelecek bir tane at ararım. Bu da benim için sekiz numara Küçüktepe. Ben üst grupta kısa vade yarışlarda bile yazdığım bu safkanın e, özellikle Ankara kumunu çok başarılı koştuğunu düşünüyorum. Burada üç numaralı Le Patron'la ikili bir şey veririm bilmiyorum ama denemekte fayda var. sekiz arkası üç iki bile yazılabilir. Ben burada risk alacağım. sekiz numaralı Küçüktepe benim net bankom birinci ve ikinci altılı ganyan özelinde. Gelelim günün beşinci koşusuna. bin üç yüz metre çim pistte yapılacak olan Maiden yarışta üç yaşlı Arapların. Özellikle bu Maiden yarışta son bariyer programına çıktığımda o gün Bursa tahmini verirken bu safkana değinmiştim. Ama anladığım kadarıyla herkesin diline dolanmış. Ee, ya safkanda bir ciğer olduğu tartışılmaz. Müthiş bir safkan. Ama bin üç yüz metre çim, daraltılmış bir Ankara bariyerleri. Ee, yarış istediği tempoya sirayet edecek mi? Bunları baz aldığımızda benim bir sonraki ayakta yine bankom olduğu için ben burada bu safkanı yine alternatif banko vereceğim. Gene görmek istiyorum bu safkanı. Müthiş bir sprinti var. Ee, kazanması normal sonuç olabilir. Bu safkan önce direkt beş numara direkt lası diyeceğim. Son yarışlarında stili rakibi ve daha kuvvetli atların olmasından etkilendiğini düşündüğüm bu safkanın e, bir beyaz bayrak ayına yakın olduğunu düşünüyorum. beş numara safkandan sonra yedi numara Haylastay İlk start olmasına rağmen bence fena koşmadı. Yarın da etkili olmasını bekliyorum. Sonra sekiz numaralı e, Kiremitçi. Altınların atının ne zaman geleceğini kestiremezsiniz arkadaşlar. Onlar yarış öncesi bazen müdahalelerde bulunuyorlar. O zaman atları çok etkili koşuyor. Bugün de böyle bir durum olsa ön grubun arkasında bekleme yapan bu safkan net bir yarışa imza atabilir. Sonra on numaralı Sarı Kartal diyeceğim. Son yarışında da bu safkanı bir adım öne almıştık. Etkili olabilir. Ee, sonra altı numaralı Dumluca ve on bir numaralı Şahabet diyeceğim. İki alternatif banko beş, yedi, sekiz, on, altı, on bir yazıp burada en cazibin gelmesini bekleyeceğim. bir numaralı e, Draxler burada neden vermediğimi düşünecek olan varsa, yani e, direkt lağısıyla koştukları her yarışta Draxler ona hakim olduğu için direkt lağısı Draxler'e, ben o yüzden gidişat bazlı direkt lağısının bu safkanı nötrleyeceğini, törpüleyeceğini düşündüğüm için şans vermedim. Bu yarışa bakış açımla alakalı isteyenler, at yazmak isteyenler yazabilir. Gelelim günün altıncı ayağına.
E, birinci altılı ganyanın son ayağına. E, burada da son yarışında alternatif banko oynadığımız, bugün de bence Kocakaya'nın deklaresiyle yine kazanmasını beklediğim bir isim. E, dokuz numaralı e, Sabır Çiçeği. Yani bu safkan müthiş bir safkan. Bütün yarışlarında iyi koştu. Hiç seyrelme yok. E, yarın da, yani bugün de etkili olacaktır. Ben bu safkanın da kazanmasını normal sonuç olarak e, görüyorum. Ciddi rakipleri var mı? Nispeten var. E, bugün yani son koştuğu gruba göre bu grubun da e, çok zayıf olduğunu düşünmüyorum ama erkekleri geçerek gelen bir safkanın yanına da yani e, o gün Sevalcan vardı, Beyaz Adam vardı ki Beyaz Adam'da çok ciddi killerim vardı. Atlayamadı bir türlü Sevalcan'ı. Ama o gruba çok rahat hakim oldu. Yani bugün burada da özellikle bir çekindiğim isimleri soranlar varsa söyleyeyim. Kırmızı başlıklı kız, Habbe e, ve Gelibolu Rüzgarı'ndan biraz çekiniyorum. Tek çarem hem çok geziyor. E, iki bin iki yüz grup uygun ama bakalım ne yapacak. dokuz numara Sabır Çiçeği ben de net banko arkadaşlar. Kalem oynatmayacağım. Bu iki bankoda hem birinci altılı hem ikinci altılı özel. Yani bu da sizin elinizi bayağı kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarışta üç safkanla geçeceğim burayı. Çok yüksek bir tempo beklemiyorum işin açıkçası. altı numaralı Meleis'le başlayacağım. Bu safkan son yarışında alternatif banko kadar önermiştim. Müthiş bir kısrak. Gene kendi grubunda bir tık ablalarıyla koşacak. Ama e, yarışın her yerini koşan bu safkan bence uzayan her mesafede daha da etkili olacaktır. Babası Gazi Boran'dan aldıysa bu safkanı da oyununuzu rahatlatmak istiyorsanız yedili plase ve misli kurgulara banko yazabilirsiniz. Bu safkan en ciddi rakip üç numaralı Passionata diyeceğim. Son yarışın kesinlikle ölçü almıyorum ama bu safkan müthiş değişmiş. Yarın çıkar, e, ağırlığını koyar, liderliği almak isterse alır. Makabi'nin arkasına yatabilirse yatar. E, bugün ters bir yarışa imza atabilir. Son sırada iki numara Seaside Song diyeceğim. Her grupta etkili koşan bu safkan e, kendi hemcinslerinin yanında etkili olacaktır. altı alternatif banko, üç iki ciddi rakipler olacaktır. Günün ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde zor bir yarış bizi bekliyor ama bir tane çok ters bir attan bahsedeceğim. altı numaralı Karpatya. Aradan sonra gelen bu safkan özellikle anne hanesine baktığınızda Lady Capella ile anneden kardeş. Yani bu bahsettiğim safkan bir Dubavi torunu. Dubavi dediğimiz e, özellikle Maktum'un olması lazım. Maktum'un aygırlığından en çok para kazandığı safkan Avrupa'da harikalar yaratmış isim bir Dubavi. E, bunun torunu. Şimdi Lady Capella'nın özellikle Ankara'daki Lady Capella'yı özellikle hep çimde koştular koştular. Bir gün pistlerin değişmesinden dolayı atı çıkarmadılar, kuma koştular, at kazandı. Bir daha koştular, bir daha kazandı. iki bin kuma yazdılar. Olmadı ki bunlar kısa vade yarışlardı. Ondan sonra iki tane daha kısa vade yarış, ikisini de kazandı. Yani anne kardeşi Safkan bin dört yüz mesafeli dört tane yarışta Ankara'da geçilmedi.
Bir tane uzuna çıktı geçildi ve bunları kısa vadede yaptı. Aradan dönen safkanın genel görüntüsü idman pistinde çok iyiydi. Aman ters bir yarışa imza atabilir. Bu safkan benle gruptan bir iki adım önde. Bu safkanın yanına at yazacaksak öncelikle bir numara Sabıran yarışın yükünü çekecek isim. Sonra üç numaralı Puka aradan dönen safkan e, dinçlik yarışı yapabilir. Sonra dört numaralı Rose of Solid start sorunu yaşamazsa Müslüm Çelik ilk defa oynuyor, etkili olacaktır. Sonra iki numaralı Hazy Days diyeceğim. Bu beş safkan yeterli gelmese burayı kapatın arkadaşlar. Sıralamam altı alternatif banko, rakipler bir, üç, dört, iki ya da hepsi seçeneğini kullanabilirsiniz. Gelelim günün son ayağına. bin üç yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarışta. Yani e, özellikle yarışın gidişatına baktığımda birden fazla ayağının seri isminin olduğu yarışta bir numara Lord Şah'ı kazanması e, net bir sonuç olacaktır. Ben yine kuponu sona getirmek isteyenlere son yarışında altmış iki kiloydu. E, ben o gün de inanmıştım ama kum pisti çim kadar etkili koşmuyor. Ben hızlı gidecek yarışta e, gelip cezayı kesmesini bekliyorum bir numara Lord Şah'ın. Bu safkan en ciddi rakip e, beş numaralı e, Kırgınım diyeceğim. Yani ilk defa Ankara dışından Ankara ilk defa gelen bir ata Müslüm Dekler olmuşsa e, Safkan'da zaten performansı fena değil. E, Müslüm tercihi de bence etkili. Bu Safkan'ın bugün etkili koşmasını bekliyorum. Sonra iki numaralı Anadolu Fırtınası. Bugün Dilbağ takısı alan Safkan'dan ters bir yarış gelebilir. Aman dikkat. Bu Safkan'da yazdıktan sonra yarışın haklı favorisi on iki numaralı Sakarbaşı Kızı. Bu Safkan da önde kendi temposunu kurduğunda üzerine giden olmazsa bence fotoya atabilir kendini. bir, beş, iki, on iki küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli olabilir ama geniş kurgularda ben burada oyunu paraya götürmek istiyorum diyenler varsa benim gibi altı numaralı Lider Tayinoğlu, on bir numaralı Akdeniz Gülü ki son yarışında Adana'da çok sürdürekti. E, ölçü değil. Sonra arkadaşlar dokuz numaralı e, Pusat Bey'i bu safkanda da bir takılarında değişik olduktan sonra toparlanma var. Ama ön grubun içinde bugün çok ciddi rakipler olduğu için biraz geri aldım. Sonra sekiz numara Mesutcan ilk yarışında etkiliydi. Sonra üç numaralı Asaf abi diyeceğim. Bir alternatif banko beş, iki, on iki, altı, on bir, dokuz, sekiz, üç şeklinde günün son iki ayağını biraz kalabalık geçtim ama ön plan tuttuğum isimleri değerlendirdim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.